Evet.
Hı hı.
Bir özlü söz rica edebilir miyim sizden Utku Bey?
Abi şimdi e, özlü söz derken aha dört buldum. E, özlü söz derken hacım.
Yani e, az önce hani videoya girmeden önce çok güzel özlü sözler paylaşıyordunuz.
Canım bunlar öyle siparişle olmuyor biliyor musun Osman? Öyle bir şey gelmesi lazım.
İlham.
Bir ilham gelmesi lazım. Hele hele bir lootlanayım. Ondan sonra sözün özünü görürsün. Evet bu da güzel.
Bu arada F P P oynuyoruz.
Ya farkındayız ya kardeşim.
Hayır, ben videodakileri söylemiştim hani oradan yakalayayım onu öyle.
Bence onlar da farkındadır ama
<laughs> Ya.
<laughs> Muhtemelen.
ceviz ağacı değil ya oğlum bu. Hani diyor ya şair. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis hesabı.
Hadi şu alana gidelim. Ne?
İhsan abi, bunu gerçekten çok içtenlikle soruyorum.
Allah'ına gidelim.
Sen o silahı tutabilecek mi?
Tutar benim arkadaşım ya.
Evet. Sizin kadar profesyonel olamasak da
Ya bırakın bu ayakları ya.
Biz de tutuyoruz.
Sayın İhsan.
<laughs>
Sayın Soyer.
Arabayı çeviremedim. Evet. Bundan önceki videoda da Miramar topraklarında Allah razı olsun Utku Bey sağ olsun adam yerine motora nişan ettiği için, <laughs> motoru vurduğu için diyeyim. O konudaki görüşlerini merak ediyorum abi.
motorun patlamasını düşündü bence.
<laughs> Motor patlayacak, ikisi birden uçacak.
A- aynen. Bir taş iki kuş.
Vallahi siz sohbet ediyorsunuz da ben aracın sesini ayarlarını bir yapamadım ya.
Düşüreceksin abi ses ayarlarını benim gibi.
İhsan babışların pek tatlıymış bu arada.
Nasıl?
Babışların diyorum pek tatlıymış.
Ne sürdüm be, ne sürdüm be.
Heh, tam oldu şimdi işte.
<laughs> Tamam sakin, yok bir şey, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Yani az frene bassam bir şey olmayacaktı da.
Tabii canım.
Ne için?
Bir şey söyleyeceğim.
Otomatik için mi?
Oto için kompansatör bırakabilirim.
Aldım. Bırakabilme ihtimalini severim de sen ne yapacaksın?
Tamam bırak. Bırak susturucu bırak. Susturucuyu sal.
Tamam önemli değil. Ben susturucuyla oynuyorum. Hiç sıkıntı yok.
Emin misin?
Eminim.
Bak ondan sonra Alieren senin yüzünden tutamıyorum olmasın.
Yok yok. Ne zaman oldu ki?
Ne zaman olmadı ki?
Diyorsun.
Bir susturucumuz vardı ondan sonra. Oo, çatışma en sevdiğim. iki yüz on.
Abi bir önce bir lootlanalım. M dört dipçi arıyorum derken anında buldum ya la.
Buraya namlucu freni var burada.
Ne için?
Oto.
Bıraktın mı?
Hayır.
Bak benim olduğum yerde yarım kabza bilmem ne her şey var.
Ali oradayım. Dur lan, iki insanmış şimdi.
Gel abi. Yok bizde iki hep İhsan abiydi abi.
Demin iki e, sendin, İhsan birdi.
Ha. Sana göre. Buraya gel.
Sana göre bana
Gel artık buraya. Sıkayım mı?
sıkayım mı? İhsan otomatik için susturucu vereyim mi?
İhsan abi koptu.
Ne için?
Ne için? E,
Ha, duymadım.
İşbirlik olsun manasıyla.
Ha, anladım.
Otomatik için susturucu verebilirim diyorum.
Araba geliyor.
Ne kadar güzel. Ben ne duymuyorum?
Ha, nerede susturucu?
Alan yine verdi.
Of vurdum.
Mini, mini yapıyor biri.
Mini değil abi o S L R.
Ben mini duydum valla.
S L R'dı ama o.
Peki.
Fazladan oto şarjörünüz olan var mı uzun?
Ee, var. Otomatik için mi?
Evet.
Fazla değil ama vereyim sana. Miniye takmıştım, gel. Neredesin?
Geliyorum.
Cilayrum, cilayrum. Attım.
Al abi. Hızlı çekim bıraktım ben de.
Susturucu dediniz.
Aldım.
Kim dedi susturucu diye?
Susturucu ben dedim. Neredesin İhsan?
Aşağıda. Ya.
Ee, dur lan susturucu oğlum. Oha, susturucu nerede?
Harbi susturucu yok lan.
Buraya şu anda buraya bir edit müziği istiyorum. Acı müziği.
Boş ver tamam.
<laughs> Ya muhtemelen e, şeyin çantanın yeri doldu. O yüzden onu almadım.
Bir şey söyleyeceğim. Alana doğru ben koşuyorum. Hani gelirseniz beraber koşarız.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Şimdi burada <laughs> şey yapmaya gerek yok. Ben Beşiktaş Adliyesi'nde sorgulanırken siz de hani <laughs> dışarıda saat beşte çay içebilirsiniz.
Vay canım benim ya.
Ah be İhsan abim benim be. Ne, nasıl geliyor be? Nasıl geliyor be?
Ali şimdi kafana sıkacağım.
En dıştan koptu geliyordu.
<laughs> Hop.
M yirmi dört var elimde.
Ee,
Lan girmemişler buralara ya.
bir dakika yirmi beş saniye. Şuraya bir dolanalım ya.
Dolana. Ay dolana.
Ay dolana. Dün de aynı muhabbet olmuştu, hatırlıyor musun?
Evet. Bu arada girmişler buraya.
Ee, bir tane leş var. Uzatılmış hızlı çekilmiş şarjörü yedim.
İşte Allah bir Allah bir veriyor, on alıyor.
Taktiksel dipçik var.
<laughs> Özür dilerim. Bir alıyor, on veriyor.
Oha, iki tane iki tane şey girmiş lan buraya. Araç. Yukarıda bunlar sotilenmesin lan bir yerde. İki tane araç girmiş ha buraya. Oo.
Eseler.
Dikey ön kabzayı alırım. S L R var. S L R'ı da alırım. Ee, sonra akabinde ve detayında
Alana koşuyorum.
koş abi.
Bu arada boostum sıfır.
Bir ağrı kesici bir e, enerjim var. on beş saniye var.
Buraya kit attım. Buraya kit attım. İşaretimi. Arkadan hanginiz şey oynuyor?
Kit bende var. İhsan alacaksan al.
Nerede?
Bil ve Fethet.
Burada. Bak beni görüyor musun?
Gördüm.
Gel abi. Şurada. Ali attı.
Gördüm.
Bir şey söyleyeceğim. Bil ve Fethet hanginiz oynuyor?
Anlamadım abi.
Bil ve Fethet'e hanginiz oynuyor?
Ben oynamıyorum.
Peki Ece yanında mı abi şu anda? Ece oynuyor olabilir mi?
Ece oynuyor olabilir.
Evet.
Sen nereden gördüğünü söyle bana.
<laughs> Sesini duydum.
Yok canım, benim telefonlar ötü-, ötüyor.
Senin telefonun zil sesi öyle mi?
Yok, beşer sesi öyledir. Daha bir adam göremedik yalnız, farkında mısınız? yirmi dört kişi kaldı.
Vallahi. Öleceğiz, öleceğiz.
Kesin.
Bence buralar boş değildir ya da yenmiştir, haberiniz olsun.
Scar'ı acayip tutarım şu anda. Oo. Boş değil.
Evet girmişler. Yukarıya yavaş yavaş. Burayı yemişler abicim. Hiç uğraşmıyorum. Ben bir tek yanak dayanağına ihtiyacım var zaten. Görüp de söylemeyen.
Ne olsun?
İşte ne bileyim onu düşünüyordum ben de, ne olsun yani.
Bir şey söyleyeceğim. Bize de
Abi burası da çok boş herhalde ha.
Utku abiyle bize de videolar çekiyorduk da. İhsan abi.
Hı.
Şu videoya kaç like gelsin?
İnan bilmiyorum.
<laughs> İhsan abi şey diyormuş.
Hesaplayamadı şimdi İhsan ya.
Hiçbir fikrim yok.
Bırak gelmesin, boş ver diyormuş şimdi.
Şurada yukarıdaki yapıya doğru gidelim bence.
Yukarıdaki yapıda bizi öttürecekler, haberi, haberimiz yok.
E abi birilerini görelim daha oynamak ne anasını satayım.
<laughs> Alan bizde değil galiba.
Biz alandayız ama.
Evet.
Abi safe kontrol. Burayı da yemişler.
Yok burada da bir şey.
E niye kapatıyorsun lan suratıma kapıyı?
<laughs> Çıkama oradan.
Abi biz insan görmeden birinci falan
Bak olabilir ha.
alanda alana gider. Filan böyle. Öyle bir fantazi yaşayabilir miyiz?
Allah bilir.
Aha dur, direkt ateşe doğru gidiyorum.
Adam direkt ateşe odaklandı.
Bir yaşam belirtisi gördüm.
Burada bir yerde.
Bir pik ver çocuğum.
Karşımda. Taşın üstünde.
Bir göreyim. Aha gördüm. O şimdi asker.
Biri bayılttı beni sağ tarafımda.
Teksin.
Öldüm.
Oha falan oldum yani. Scar'la bir de.
<laughs> Olan yedinci olduk yine ya. İzlediğiniz için teşekkürler.
Abi inanamıyorum ya. Bu herif üçümüzü mü yedi?
Evet.
Aa, siktir.
Abi o ne lan?
Ay. Güzel oyundu ama.
Hiç güzel oyun değildi vallahi. Bir tane adamı gördük, o da bizi yedi.
Yedinci olduk. <laughs> Yedinci olduk.
Bu arada ben adama iki